Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Biz protezi 10 yıl sonra bir değerlendirmek istiyoruz. Hani 10 yıl sonra değiştirmeyi öneriyoruz hastalara. Çünkü sonuçta bu insan yapımı bir malzeme. Çok kısaca protezin yapısından ben bahsedeyim burada.
Olur.
Konusu açılmışken. Protez malzeme olarak silikondan yapılıyor. Dışı silikon bir zarf, akışkan değil, normal katı silikondan bir zarf. İçerisi silikon bir jel, jöle tarzında akışkan bir malzeme değil. Hani kesildiği zaman, sıkıldığı zaman böyle akan, eriyen, giden bir malzeme değil. Ama zaman içerisinde, vücut içerisinde bir problem oluşabiliyor, bir çatlama, küçük bir yırtılma oluşabiliyor. Evet, şekilde gördüğümüz protez. Bu durumlarda değiştirmek gerekiyor. 10 yıl sonra ise yani hastaya değiştirmesini öneriyoruz. 10 yıl sonra mutlaka bir değerlendirmek lazım. Ortalama 10 yıl sonra.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.